Kavun ekmeği, bülbül yuvası, incirli simit, Türk ve dünya mutfaklarının geleneksel ekmekleri ustaların elinde yeniden can buluyor. Türkiye Fırıncılar Milli Takımı 2016 Fırıncılık Dünya Kupası'na katılacağı ekmekleri kamuoyuna tanıttı.
Japonya'dan melon pan, Etiyopya'dan injera. Fırıncılık Dünya Kupası için geri sayım başladı. Türkiye Fırıncılar Milli Takımı bu yılda iddialı. Sadece Türk mutfağından değil, dünyadan da farklı ekmek çeşitleri hazırlandı.
Bu yıl özellikle dünya ekmeklerine ağırlık verilmiş durumda. İşte bir Japonların melonpan ekmeğinden Etiyopyalıların injera ekmeğine kadar.
Dünya Şampiyonası 2016'da Paris'te yapılacak. Farklı ülkelerin ekmek ustaları hünerlerini konuşturacak. Kara lahana ekmeği, açma ve diğerleri. Türk milli takımı geleneksel ürünleri farklı yorumlarla jüriye sunacak.
Ülke ekmeklerimizden de pideyi ve Karadeniz'de özel yaprağıyla birlikte pişen karalahana ekmeğini, kahvaltılarımızda çok sık tükettiğimiz açmayı tanıtmayı uygun bulduk.
Simidimizi zenginleştirdik. İçine kaşar ve incir koyarak.
Fırıncıların en büyük destekçisi Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı.
Şöyle işaret buyursanız da.
Bakan Mehdi Eker birbirinden lezzetli ekmeklerin önünde takımla poz verdi. Ekmek başta olmak üzere unlu mamullere karşı savaş açan Profesör Canan Karatay'ı eleştirdi.
Televizyonlarda falan çok sık konuşuluyor. Doğrusu herkesin kendi sahasını konuşması daha doğrudur. Çünkü bazen bakıyorum çok gülünç şeyler de söyleniyor. Bırakalım buğdayı da buğdaycılar, buğday ıslahçıları konuşsun onun hakkında. Onun için öyle hani herkesin her şeyi konuşması da gerekmiyor.
Ülke ana haberi noktaladık.